Bugün sizlerle beraber tarihimizin önemli yerlerinden birisi olan Karacaşehir Camii'yi gezeceğiz. Burası alan olarak oldukça küçük bir yer olsa da manevi ve kültürel olarak oldukça önemli bir yer. Şimdi gelin burayı hep beraber gezelim. Öncelikle buranın tarihinden kısaca bahsetmek istiyorum. Ertuğrul Gazi şimdiki Karacaşehir Mahallesi'nin güneybatısında yer alan Karacahisar Kalesi'ni fethetti. Anadolu Selçuklu hükümdarı 1289 yılında bu bölgeyi Osman Bey'e verdi. Anadolu'da Osmanlı ilk defa Karacahisar Kalesi'ni fethetmiş oldu ve buradaki Bizanslılar da gitti. Hatta şimdi hemen arkamda gördüğünüz dağlarda da Karacahisar Kalesi bulunuyor. 1299 yılında Osmanlı Devleti kurulunca Dursun Fakih Hazretleri tarafından bu camide bir hutbe okutuldu. Bu hutbe ile Osmanlı Devleti'nin kuruluşu tüm dünyaya ilan edilmiş oldu. Hutbe tabii ki Osman Gazi yani Osman Bey adına okutuldu. Bu hutbenin öncesinde bir Bizans kilisesi yıkılarak camiye dönüştürüldü. Ama Karacaşehir Camisi'nin o Bizans kilisesi olup olmadığı yönünde henüz bir fikir birliği yok. İstanbul'un fethinden sonra Karacahisar Kalesi'nin stratejik bir önemi kalmayınca halk şimdiki Karacaşehir Mahallesi'nin olduğu alana yani aşağı doğru taşınmış.
Köy bir dönem terk edilmiş ve cami de dolayısıyla yıkılmış. Ancak 2. Abdülhamit Yörük köylerinden 16 haneyi buraya toplayarak ibadete camiyi yeniden açmış. Aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nda da burası yine hasar görmüş. Yunanlar tarafından şerefeden üst kısmı ve caminin çatı kısmı maalesef tahrip edilmiş. Ancak Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren burası tamir edilerek yeniden ibadete açılmış. Karacaşehir Camii geçtiğimiz yıllarda son restorasyonunu geçirdi. 2019 yılının Mart ayında restorasyonunu tamamlayan Karacaşehir Camii, Osmanlı'nın ilk hutbesinin okunduğu cami olarak aslına uygun olarak restore edildi. Şimdi gelin camimizin içine girelim. Camimizin tarihi özelliklerini anlattık. Gelelim şimdi mimari özelliklerine. Burası aslında büyük bir bahçede bulunuyor. 1683 metrekarelik bir alan. Ancak cami bunun yalnızca 150 metrekaresini kaplıyor. Yani burası oldukça mütevazi bir cami diyebiliriz. Sizin de gördüğünüz gibi caminin 10 adet penceresi var. Oldukça iyi ışık alıyor. Şu anda caminin erkek cemaat yerindeyiz. Burasının 100 kişilik bir kapasitesi var. Sizin de gördüğünüz gibi küçük ama oldukça kullanışlı bir şekilde dizayn edilmiş. Birazdan kadınlar mahfiline de çıkacağız. Şimdi hemen size orayı da göstermek istiyorum. Kadınlar Mahfili Karacaşehir Camisi'nin ikinci katında bulunuyor. Ahşap sütunlarla desteklenmiş ve yine ahşap merdivenle yukarı çıkılabilen bir alan. Şimdi hemen yukarıya çıkalım ve size orayı da gösterelim. Karacaşehir Camii 50 kişilik kadınlar mahfili ve 100 kişilik de erkek cemaat yeriyle 150 kişilik cemaat kapasitesine sahip tarihi bir cami.
Hemen arkamda mihrap ve minberi görüyorsunuz. Mihrap oldukça sade bir niş şeklinde, hiçbir süslemesi yok üzerinde. Minber ise ahşaptan yapılmış ve yine o da oldukça sade ve süslemesiz. Şimdi camimizden çıktık. Hemen yanımda son cemaat yerini görüyorsunuz. Son cemaat yeri bu camiye 1990 yılında, yani sonradan eklenmiş bir yapı. Hemen diğer tarafıma döndüğümüz zaman da şadırvanı görüyorsunuz. Şadırvan da bu camiye daha sonradan eklenmiş ve 1970 yılında eklenen bir kısım. Kendisine sorularımızı soracağız. Yusuf Bey, izleyenlerimize biz de az önce bahsettik ama sizden bir de buranın kısaca bir tarihini dinleyelim.
Osmanlı Devleti'nin ilk padişahı Osman Bey Söğüt'e yerleştikten sonra 1288 yılında Karacahisar Kalesi'ni fethederek bu bölgeye Müslüman Türkleri yerleştiriyor. Bir süre sonra kalabalıklaşan Müslüman halk burada hutbe okutmak talebiyle Eskişehir'e giderek bu isteklerini iletiyorlar. 1299 yılında Şeyh Edebali'nin teklifi üzerine kiliseden çevrilme Karacaşehir Camii'ne kadı ve imam olarak atanan Dursun Fakih tarafından Osman Bey adına ilk hutbe okutuluyor. Okutulan bu hutbe ile aslında bütün cihana Osmanlı Devleti'nin kuruluşunun ilanı yapılmış oluyor.
Yani 1299 yılında değil mi?
İlk kuruluşu 1299.
Yusuf Bey, Karacaşehir Mahallesi 227 kişilik nüfusa sahip bir bölge. Peki burada sizin cemaatiniz kimlerden oluşuyor?
Karaşehir Mahallesi Oğuzların Bozok kolunun Kayı boyuna mensup olan Karakeçili yörüklerine ait. Yani onun neslinden gelenler şu anda mahallemizde oturanlar. Cemaatimiz ve mahalle sakinlerinin hemen hemen tamamı Karakeçili yörüklerine mensuplar.
Peki hemen Yörükler demişken bu konuyu da biraz açalım. Buraya Yörük köylerinden 2. Abdülhamit insanları yerleştirmiş. Bu konuda da bir şeyler söylemek ister misiniz?
İlk hutbe okunduktan sonra bölgede yaşayan halk, Müslüman halk burayı terk ediyor. Bu terk etmenin neticesinde kiliseden çevrilmiş olan camimiz yıkılıyor, tahribata uğruyor. İkinci Abdülhamit zamanında cami yeniden inşa edilerek Buraya 16 hane yörük toplanarak hem cami hem köy yeniden inşa edilmiş. Şu anda Abdülhamid'in yerleştirmiş olduğu 16 hane Karakeçili yörükleri buranın neslinin devamı olarak devam ediyor.
Pekala. İlk hutbenin burada okunması tarihi olarak oldukça önemli bir olay sizin de bahsettiğiniz gibi. Biten restorasyonla beraber camiye gelen turist sayısı arttı mı ya da sizce burasının daha fazla tanıtılması için neler yapılabilir?
Caminin restorasyonundan sonra elbette gelen ziyaretçi sayısı arttı. Sonuçta Osmanlı Devleti'ne ait olarak bilinen en eski mabetlerden birisi olması hasebiyle hem il içinden hem de il dışından ciddi anlamda bir ziyaretçi talebi var. Buranın daha fazla tanıtılması için televizyon programlarının buranın tanıtımı üzerine devam etmesi, okullarda kültürel etkinlik olarak öğrencilerin ve velilerinin buraya getirilerek, bu camiye getirilerek bu caminin tarihinin bahsedilmesi ve il içi ve il dışında düzenlenen turlarda ziyaret edilmesi gereken mekanların başında Karacaşehir Camii ve tarihinden bahsedilmesi burayı daha çok ön plana çıkaracaktır diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Peki Ramazan ayı biliyorsunuz İslam alemi için oldukça önemli bir zaman. Bize bu aydan ve Ramazan ayının insanlara neler öğrettiğinden, İslam'ın bu konuda neler öğütlediğinden de bahseder misiniz?
Ramazan ayının dinimizde ve diğer 11 ay içerisinde çok önemli bir yeri var. Çünkü Kur'an-ı Kerim, Kerim kitabımız Ramazan ayında indirilmeye başlanmıştır. Aynı şekilde 1000 aydan daha hayırlı olduğu vaat edilen Kadir Gecesi yine Ramazan ayı içerisinde saklıdır. İslam'ın 5 temel esasından ve farz olan ibadetlerinden olan oruç ibadeti de yine bu aya has olarak tutulur. Dolayısıyla biz Ramazan ayından bahsederken 11 ayın sultanı olarak bahsederiz. Bu ay Müslümanların, mümin kişilerin kirini, tozunu arıtabildiği, rahmet yağmurlarının sağanak sağanak yağdığı muazzam bir zaman dilimi, zengin bir mektep. Mektep diyorum çünkü imsak ile beraber bütün kötülüklerden kendimizi korumaya alıyoruz. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızla sadece midemizi değil, gözümüzü, zihnimizi, bütün bedenimizi, aklımızı adeta bir savunma merkezi gibi bütün kötülüklere, kötü düşüncelere karşı korumaya alıyoruz. Yapmış olduğumuz iftarımızla adeta cennet sofrası gibi nimetlerin şükrünü yeniden bizlere hatırlatarak şükrünü eda ediyoruz. Kılınan teravih namazlarımızla gecenin karanlığında Rabbimizin karşısında huzura karşı bir yolculuk yapıyoruz. Verdiğimiz zekatlarımızla, sadakalarımızla, fitrelerimizle malımızın kıymetsiz olduğunu, geçici olduğunu ve cimrilik hastalığından kendimizi kurtarıyoruz.
Ve Kadir Gecesi içerisinde bulunan 1000 aydan daha hayırlı olduğu bahsedilen, vaat edilen Kadir Gecesi ile şerefimiz yükselerek yeniden dirilişimize vesile kılıyoruz.
Harika, çok teşekkür ederim. Çok güzel anlattınız. Son olarak Ramazan ayında insanlar birbirine nasıl davranmalı? Yani nefsimizi terbiye ederken aslında davranışlarımızı da nasıl terbiye etmeliyiz?
Öncelikle Ramazan ayına girmeden, yani bu 11 ay süre içerisinde kırıp döktüğümüz kalplerimizi, gönüllerimizi ve farkında olmayarak unuttuğumuz kardeşliğimizi pekiştirmemiz gerekiyor. Bu ayın içerisinde ve diğer aylarda dahil. Ama biz temelini bu aylar içerisinde atacağız. İnsanlar arası ilişkilerimizde birbirimize kin ve nefret söylemlerini bir kenara bırakarak, birbirimize kötü sözler, zulüm ve şiddet kullanmayı bir kenara bırakarak merhamet kapılarını açmamız gerekiyor. Birbirimize tatlı dil, güler yüz, sevgi ve saygı çerçevesinde toplumumuzu şaha kaldırmamız gerekiyor. Kısaca bu ay içerisinde insanlar olarak bizler gönül köprüleri, merhamet köprüleri kurup bunu sağlam temeller üzerine oturtmamız gerekiyor.
Pekala, çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız ve cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz sana bitip tükenmez nimetler verdik. Şimdi sen Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Asıl sonu gelmeyecek olan sana karşı nefret besleyendir. Yüce olan Allah doğru söylemiştir.
Bugün sizlerle birlikte Osmanlı Devleti'nin en eski ibadet yerlerinden birisi olan ve yine Osmanlı Devleti'nin ilk hutbesinin okunduğu Karacaşehir Camii'yi gezdik. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek. Hoşçakalın.